Vay be. Teknoloji görüyor musun Anka?
Adamlar uçmuş.
Adamlar uçun ne yapıyor? Bu var ya kesin senin robotundur.
Ayıp ayıp.
Bak bu tombiş de benim robotumdur ha.
Tabii ben ince uzun güzel, sen tombiş ve çirkin.
Niye lan, baksana bu daha karizmatik böyle şey. Valla
Karizmatik değil de çok sevimli. Totosu yandı.
baksana elleri kafasında ikisinde.
Kafadan elli bunlar.
Lan ne oluyor?
Aha ben gidiyorum. Görüşürüz.
Lan dur, nereye gidiyorsun? Ben de geliyorum dur. <laughs> Evet, evet, evet. Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte artık tekrardan Aperture laboratuvarındayız ve yanımızda Anka Leydi var.
Generated enrichment red their partner.
Portalı ben tek başıma bitirdim.
Please wave to your partner.
Biri de bitirdim, ikiyi de bitirdim. Şimdi de online bir şekilde bitireceğiz. Anka Leydi ile iki kişilik portal oynayacağız. Bulmacalar daha zor çünkü iki beynin birleşip tek bir bulmacayı çözmesi gerekecek. Ankacığım hoş geldin dostum.
Hoş bulduk.
Bak
The upcoming tests require you to
Taş, kağıt, makas at.
merhaba.
work together as a team.
Merhaba.
Bu arada alt yaz...
Ops
Facilitate
Alt...
düşüyoruz.
cooperation, both of you have been equipped with a ping
Ne oldu bize ya?
Bir sürü şey.
tool.
Anka?
Blue, please use your
Hop.
Efendim?
ping tool to select your favorite animal.
<laughs> Çok komiksin sen Anka.
Bu ne ya?
Anka sene kadar komik yok ya dünyada.
Dur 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 dur.
<laughs> Bu ne? Hareket şeyini kullanarak bir tanesini seç dedi.
Orange, please observe your partner's favorite animal.
Kurt köpeğini seçtim. Görüyor musun?
Blue.
Evet aferin sana.
Orange, please use your ping
Hop.
Sıra bende.
tool to select your favorite element from the periodic table.
Ben seçiyorum bu sefer.
Evet. Periyodik cetvelden bir tane şey seç diyor.
Hmm.
Neyi seçeceksin?
Tabii ki de
Really?
altın.
Okay. Blue, please observe your
Altın mı?
Hmm.
partner's interesting choice.
Hep zengin şeyleri seçiyorsun Anka, sen de var ya. Bir kere fakir, bir kerecik fakir şeyi seç.
Altın önemlidir.
Fakir şeyi.
Bunun zenginlikle fakirlikle alakası yok.
Your ping tool can also be used to indicate to your partner where you would like them to place their portal.
Evet, WASD ile klasik bir şekilde oyun kontrolü var. Zaten Ankacım dostum bulmacayı ne yapıyor?
Let's see if this works. I will pretend to be your partner. Using your ping tool, please indicate
Ne yapıyorsun ki?
Buraya bir portal gönder abicim.
where you would like me to place your two portals. Ping each location.
Aa, tabanca çıktı. Aa, benimki gönderdi. Anka F ile yapıyorsun.
Blue is first to acquire a portal device.
Aa, bak sen. F ile mi yapıyoruz?
Ha.
Evet.
Bir F oraya bas. Silah kendi ateşliyor otomatik. Bir F de şuraya yapacaksın. Heh.
Fark ettim.
Geç bakayım. Hop, Anka düştü.
Orange now has a portal device.
Ya yaşasın.
Finally, you have an idea to self-contained portal.
Daha bu bulmacalar basit ya, şu an o kadar zorlanmıyoruz. Geçeceğim mi?
Please test your device by portaling to that ledge.
Yalnız bu eleman beni aşağılıyor ha.
Yok be, sana öyle geliyor.
Hani diyor ki turuncu diyor portal makinesini aldı nihayet filan diyor. Terbiyesize bak ya.
Calibrating blue's weight.
Ya
Geç geç, tamam geç. Açtım.
ya ama ya.
Ya geçsene, açıyorum, Allah Allah. Oyun bozuldu.
Anka geçsene. Şaka mısın ya? Bana bakarak geç.
Calibrating orange's weight. No variances detected.
Ya bu yaptığına pislik derler biliyorsun değil mi?
Ne ya? Ne pisi? Kim pisi?
Anka oyun bozuldu Anka, bir dakika dur.
Ya ben de onu diyorum. Baksana abi hiçbir şey yapmıyorum ya.
Allah Allah, ne oldu böyle ya? Tamam tamam, hadi şu şakayı bırak artık, yeter.
Daha daha hadi gel.
Portalda da troll hiç olmuyor ya. Gıcıklığa bak, şş, bana bak bana. Nereye gidiyorsun?
Efendim efendim efendim. Gel gel.
Hop şaka yaptım, senden önce geçeceğim.
Benden önce nereye geçiyorsun ya?
Your ping tool is invaluable for communicating
Baksana.
Hadi beni buradan çıkart.
specific locations to your partner.
Geç.
Nasıl geçeceğim? Aa.
Nasıl geçeceğim ya? Ciddi misin?
Ne bileyim kızım, ne ara çözdün bulmacayı, helal olsun. Kutu.
Ya ama çok da zor olmadı. Aha.
Lay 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 lay. Kutuyu al böyle bırak. Anka.
Aha kutu.
Oo, bu turuncu çok yavaş ya.
Weighted cubes calibrated.
Bu turuncuyu
No variances detected.
Anka koyamadın Anka.
Did you know humans frown on weight
ne demek koyamadım ya?
Ben seninkine koydum, sen benimkine koyamadın ki, geçemiyorum.
variances? If you want to upset a human, just say their weight variance is above or below the norm.
Düzgün tuttur şunu. Anka düzgün tuttur.
Dur.
Anka kafana bir şey fırlatacağım. <laughs> Allah'ım yarabbim.
Abi bu kadar kolay değil. Bu ne?
Bilmiyorum, kutu düşecekmiş. Bak düşüyorsun ya. Heh. Ne yapacağım? Bir dur bir dur. Bir hareket etme. Bir hareket etme.
Ya bak burada boşluk var.
Anka ver ver kutuyu bana ver. Bana ver kutuyu. Süper.
Al.
Geç geç şu arka tarafa geç.
Bir tane kutum var onu da sana verdim ha. Koy koy sen koy.
Bak şuraya attım.
Onu da sen koy.
Yok yok, onu sen koyacaksın. Hop.
Pislik ya. Bu nasıl bir adiliktir?
Bunu şöyle yap.
Ne oldu?
Bir tane buraya atacağım da diğeri nereye onu düşünüyorum. Heh, Anka geç.
Diğeri de şey.
Geç geç geç. Hop şuna bir tıkla bakayım ablacığım.
Hoppa.
Finally. I had almost given up hope of ever testing again.
Sonunda diyor ya. Ablacığım.
Finally. Aferin ulan.
You are the first robots to pass calibration.
Ulan çok hızlı çözdük, adam beğenmiyor, görüyor musun?
Bak görüyor musun bize uyumluluk sürecini geçen
Completing this course was not a reason to behave like that.
kızdı abla. Sözümü bitiremedim.
Now let's continue testing.
Hop. Aga çok komiksin ya. Seni kadar komik görmedim. <laughs> Gel gel.
Dur yanlış yere girdim. Orası benim ya.
Öyle mi?
Çekil.
Pardon. Ya abi şaka mı yapıyorsun ya? Allah Allah. Ben de inanıyorum, bekliyorum öyle.
Ay ay komiksin ya.
Birazdan seni kamerana bakacağım.
O, o değil bayağı parçaladılar ya.
Birazdan seni Aynen. Aa, ne güzel koşuyorlar. Çok böyle tatlı olmamışlar mı Anka? Benim çok hoşuma gitti oyun ya.
Seninki biraz şey yani sanki benimki X2 modeli seninki X1 modeli gibi. Hani seninki biraz daha karma karışık benimkine göre.
Ya ama benim robot daha akıllı.
Farkındasın değil mi? Yok hayır kullanıcısı daha akıllı.
<laughs> Kabul etti yalnız. <laughs>
Hayır kullanıcısı benim robottan daha akıllı.
Welcome back to the hub. Did you fail at selecting the correct door?
Ay Anka hadi gel boş ver. Yemin ediyorum intihar edeceğim bir yerde.
Aa, Oo, yakınlaştırma da varmış oyunda.
Uuu. Bak Anka.
Ha bak yukarıda biz varız. Bak bak.
Hani? Aa, harbiden.
Bilim işbirliği puanımız 871'miş.
Bak taba bastığımda Anka'nın da görüntüsünü gösteriyor bu arada. Benim gözüme bakıyor, bak bak kaşıma bakıyor.
Oo, ben de kendimi görüyorum, beynim yandı. Hadi yürü gidelim.
Hadi yürü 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 yürü.
Aman tanrım.
Abi şuradan şuraya yürüdük ve yükleme ekranı mı girdi? Keşke hiç girmeseydi yani, bu kadar hızlı.
Portal bu yapar ya.
Evet.
Hızlandırılmış şey.
Bu arada küçük bir aperture, yani portalın geçtiği hikayeyi de anlatalım.
Hı hı.
Hikaye çok ilginç, bu kadar. <laughs>
Portal var.
Testing has to occur outside the confines of the lab.
Ben başta dünyanın robotlaştığını falan düşünüyordum Anka.
The specialist so I thought, I mean, won't even tell you what you're looking for.
Meğerse öyle değilmiş. Daha farklıymış yani, öyle değilmiş.
You'll know it when you find it.
Bu kadar.
Ne haber?
Başka başka bir şey bilmiyoruz oyunda ilgili.
Bak bu kadar. Buraya atacağız. Başka bir de şurada mı var? Heh. Bay bay.
Nasıl gördün sen onu geçerken? Ne yapıyorsun ya?
Ben görürüm kızım, benim gözler şahin gibi.
Fark ettim. Yalnız beni bırakman hiç hoşuma gitmedi. Al CD. CD tak.
Nerede CD?
CD. Ne bileyim sendedir. Yuvarlak olan sensin. Aa bak ben de geri sayım başlat diyor. Al başlattım.
1, 2, tamam. Bas. Hop geçtim.
Bak.
CD mi arıyorduk?
CD arıyorduk evet.
<laughs> Buldum buldum.
Buldun mu? Buldun mu? Aferin sana be. O değil de abi portal çekmek hayatta
Hop taktım.
Congratulations. You managed to complete the
verdiğimiz en güzel kararlardan biri bence.
Bence de portal tamamen zekamızı kanıtlayacağımız en yegane oyunlardan bir tanesi.
sabotage Oh, I almost forgot. When you're outside the testing courses, the only way I can retrieve you is to violently disassemble you, then carefully reassemble you.
Ay
Luckily, you don't feel pain. At any rate, you
yazıyı okudun mu?
Evet.
don't have a way to communicate with me.
Biz şu anda deney alanı dışına çıkmışız. Bu yüzden dolayı bizi yok edecek.
I hope you are willing, by the way.
Onu söyledi.
Neyse ki canımız yanmayacakmış dedi ama benim içim acıdı. Duygularım
Benim de acıdı canım.
gerçekten üzüldüm yani ne diyeyim bildiğin. Üzül.
Robotlara inandı kanka. Böyle olmaz ya.
Robotum, robotum.
Hadi. Hop.
Ucu yanan yok.
Nereye geldi?
Gene aynı yere geldik.
Welcome back to the lobby. Did you fail at selecting the correct course?
Ya arkadaşım şaka mısın sen ya?
Ha dedi ki öyle geçemezsin kafana göre dedi.
Haydi görüşürüz.
Aa nereye gitti? Aa
Bak benim portalı kullanıyor. Paralı paralı.
ne yapayım ya? Ben nereden para istiyorsun? Aşk olsun ya. Bak gene demonte ediyorlar bizi. Tava bas tava. Aa çıkmıyor.
Demonte neydi ya? Söküm müydü takım mıydı?
Yani ay, söküm söküm. Monte takım demonte söküm.
Takım demonte söküm oluyor. Ha.
Aynen.
Bu portal kafayı yedirtti de bana biraz. Ben kafa güzel ya.
Mavi portal giriş, turuncu portal çıkış.
Öyle miymiş?
This course was originally
Öyleymiş.
Ne oldu lan?
designed to be complicated anyways.
Neredeyiz? Birinci bölümdeyiz. En sonunda adam yerine koydu bizi diyeceğim, ayıp olacak.
I spend nothing more than 5 minutes of them
Aa,
Hop.
Followed by me praising them for
Anka bunları bilmez handaşlar.
on how well they walk.
Ben de bilmiyorum.
bitti bu kadar.
Since you are thankfully not human, I have changed the test to make them far
Bu kadar. Yok yok bu kadar değil tabi de.
Yanlış.
more challenging and far less pointlessly flawed.
Anka şimdi bak buradan atlayacağız, tamam mı dostum? Anka nerede ya?
Dur dur dur. Bak bak.
Ha, at oraya bir tane kırmızı. Kırmızı kırmızı. Şuraya kırmızı at, aşağı bir kırmızı at.
Ha pardon.
Gözünü seveyim. Ha, kapatma. Hop. Ne haber?
Giyim. Yanında yer var mı ya? Hiç orada bir yer var mı ya?
Yap yap sen de yap, eğlenceli. Hop. Tamam. Şimdi aşağı şey atıyorum. Atla. Anka tutuyorum. Lan oha.
Suratına atladım sanki bir de.
Aynen elektrik çarptım.
Dur orası benim gidişimdi ya. Sen benim gidişimi çaldın.
Tamam tamam gel gel.
Ha.
Gel özür dilerim gel. Bu kadar da mutlu olan bir insan ilk kez görüyorum yani girişimde.
Ya olurum tabii abi. Bu ne?
Tıkla. Ha, yumurta lazım oraya, top lazım.
Yumurta. Nerede yumurta?
Şuraya bir tane. Ne kadar zormuş ya. Anka yukarıdayım.
Ha dur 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 dur. Al.
Hayır hayır öyle değil, bak iyi izle. Bye bye. Huhu. Lan.
Hop ne oluyor ya?
Anka ne yapıyorsun? Niye çarpıyorsun bana? Ya Anka ya niye karıştırıyorsun ortalığı?
Gördün mü ne yaptım?
Şimdi abicim şuradan şuraya zıplayacağız.
Al al.
O kesin.
Geç oraya.
Ankacım sen bir yukarı çıksana. Çık yukarı Anka. Anka sarıdan gir. Tamam. Atla maviye. Hop tamam. Orada bir tuş var, ona dokun.
Oo, kafam çok kötü burada ama. Bak orada da tuş var ama. O tuşa kim dokunacak?
O tuşa da benim dokunmam lazım. Bekle, hiçbirini kapatma. Tamam.
Ha zekici.
Hop. Top at. Of, gel futbol çevirelim gel.
Aferin. Ay dur dur.
You did an excellent job placing the edgeless safety cube in the
Yine Anka'dan önceyim.
Korktum düşersem ölürüm diye.
receptacle. You should be very...
Portal açtım ben de.
Bak bak bir saat giriyor.
Oh wait, that's right, you're not human.
Bak küçük ekranda da gözüküyor onun bilgisayarı.
I can drop the fake praise. You have no idea how tiring it is to
Benimkine bakıyor musun? Bak ne yapıyorum.
Dur gör.
<laughs>
praise someone for placing an edgeless safety cube in
Ha görüyorum. Şu anda görüyorum. <laughs>
Allah çok
a
Görüyorum.
saçma bir görüntü var lan orada.
receptacle to exactly
Evet baş döndürür.
Bu Nina ne anlatıyor ya?
an edgeless safety cube.
GLaDOS.
Ha.
Ana bilgisayar.
Bunları
Kendisi bir patates. Bu arada Portal'ın daha önceki bölümlerini izlemediyseniz Han kanalda onlar da mevcut. Ki muhteşem bir seri. Kendiniz de oynamalısınız. Half-Life 2'de de konusu geçiyor zaten Portal'ın. Half-Life 2'de oynuyorum. Onda da öğreneceğim zaten yakında.
Ona da oynuyor.
Aynen.
Electrocuted, shot,
Hani
Ankacığım sağ olsun bu spoilerları bana güzel söylüyor.
drowned, burned in goo.
hangi spoilerlar ya?
Oh, sorry.
Ben spoiler falan vermedim ya.
I was just thinking of all the ways humans can die.
Tabi tabi. Tabi.
Ben vermedim. Ben vermedim.
Can't die in
Bir yanlışım
Tabi.
any of those ways.
var. Ben vermedim.
Yok yok öyle ha.
Just keep testing and testing.
Ne yaptın ya?
Dur bir bakıyorum nereden ne yapacağımızı anlamaya çalışıyorum.
Sure that the no consequences.
Bir dur.
Bak burada bir şeyler var.
Şimdi buradan zıplayacağız da. Ne yaptın? Buraya ne atıyorsun sen?
Çıkamadın mı patates?
Bir, bir dur, bir dur. Bir dur, bir dur, bir dur, bir dur. Ha. Bir tane buraya, bir tane buraya atsak. Ha. Anka gel.
Ne bu?
Şimdi dostum. Şimdi bak sen burada sürekli sonsuz bir döngü oluşturacaksın. Aa, yanıma gel, yanıma gel. Yanıma gel. Sağ ol.
<laughs> Çok eğlenceliydi.
Şimdi Anka, şuraya bir tane portal at.
Evet.
Dur ya, hepsini benim yapmam lazım. Sen şey yap dostum. Pıtır pıtır dön burada. Dön dön orada. Döndüm, dönüyor mu? Tamam.
Dönüyorum.
Niye tap gözüküyor, gözükmesin.
Uhu. Ne oldu?
Olmadı ya. Yanlış tuşa basın, pardon.
Bir daha at.
Bir daha. Haydi hop bir.
Hop, ne oldu ya? Bambaşka bir yerde çıktı.
Gel gel, tamam, tekrar yap şunu. Neye atacağımı düşünüyorum da.
Takla atıyorum ya. Görüyor musun?
Mavi atacağım büyük ihtimalle. Hop. <laughs> Abi çok güzel uçtun ha. Orada atmalık yer varsa beni de çek yanına. Yok diyeceksin değil mi?
Dur bekle bekle.
Şuraya tutturman lazım. Yaklaştırarak seç. Anka.
Bunu bastım ben, ne açıldı onu anlamadım ama.
Anka. Yaklaştır, bir tane alta bir tane üste atacaksın. Hı. Tamam, ben sürekli döneceğim burada. Şimdi yanında zıplatma şeyi var. Üsttekini atacaksın, unutma, üstteki rengi. At artık, başım döndü. Lan Anka ne yapıyorsun?
Ne üsttekini dedin?
Tuşa dokunacaksın bir de. Ay.
Is that necessary?
Ha, tuşa dokunmuştum zaten. Süreli olduğunu bilmiyordum pardon.
Hadi canım, beni öldürmek için gıcıklığına yapmış olmayasın.
Yok, gerçekten süreli olduğunu bilmiyordum.
Gıcıklığına yaptı, ben biliyorum ha. Lan ne oluyor? Aa, bu kafayı vurdu.
Bayağı kafayı vurdun, az kalsın gene ölüyordun ha.
Every time you fail, it's a reminder of the way things used to be.
Sorma ya. Allah'tan dayanıklı robotlarız biz. Bizim dayanıklılığımız sayesinde geçtik.
But then there you are, again, like
Evet arkadaşlar,
Aynen.
nothing happened.
bugünkü bölümümüzün sonuna gelelim. Çünkü portal bayağı bir zeka oyunu. Beynimiz patlayacak. Boom. Anka'nın beyni şu an patladı.
Vay başım ağrıdı ya.
Akıyor, kulağından akıyor Anka'nın beyni.
Evet, videoda görebilirsiniz çok rahat şekilde.
<laughs> Hayal ettim de iğrenç değil mi? <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Eğer daha fazla portal, kup istiyorsanız, yani online istiyorsanız like atmayı lütfen unutmayın.
The best way to build confidence is to first recognize when mistakes.
Diğer bölümlerde daha da zor şeyler gelecek. Bu kadar basit olacağını düşünmüyorum.
Can you write down all the names
E, aynen.
Anka'cığım sana da çok teşekkür ederim.
on the machine or
Hadi gel bir şeyle bitirelim. Taş kağıt makasla mı bitirelim?
On second thought, we don't have time.
Nasıl yapıyorduk bu hareketleri? Q muydu?
Just look at how much better you are than Blue.
Evet.
Heh, oynuyoruz. Ben mi kazandım?
Blue,
Aa ben aa, yok.
Aa, ben kazandım. Bak dans ediyor.
an example.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar.
Hadi gel çak yap. Çak beşik yap. Dur.